İyiyim böyle.
İyi.
Heh.
Sado yakalandı. Bu şahane. Ama siz de ölüyormuşsunuz az kalsın Kadir.
Ya dur, annem duymasın. Biliyorsun yüreği hep ağzında kadının.
Şş, içeride. Bana şunu bir doğru düzgün anlatsana.
Babamı bırakabilsem kalırdım daha ama anlattığım gibi Hatice abla. Ne yapalım? Bir süreliğine Birce size emanet.
Hiç aklın kalmasın kızım. Babacına da Allah tez zamanda şifa versin inşallah.
Hocayla senin şu fizik tedaviyi de konuşalım. Ya ne zaman başlıyorsun, nasıl ilerleyeceksin falan.
Tedavi. Konuşalım, konuşuruz. Abla senin kaçta uçağın?
İki de güzelim.
Ben bıraksaydım seni havaalanına.
Ben de dedim ama oğlum yani.
Hiç zahmet etme. Heh, transferim geldi bile bak. Güzelim, seni burada çok iyi insanlara emanet ediyorum. Ama ne olur sen de dikkat et kendine. İşe güce döneceğim diye yorulma hemen.
Tamam ablacığım. Herkese çok selam söyle. Babamı da çok öp benim yerime.
Öpmem mi? Size de nasıl teşekkür edilir bilmiyorum gerçekten.
Vallahi hiç girme oralara. Bizden de çok selam götür İzmir'dekilere.
Baş üstüne.
Güle güle git yavrum. Ben seni geçireyim hadi.
İyi misin?
İyiyim. İyiyim. Tamam, tamam bırak ben yaparım. Yaparım.
Hadi ama asma artık şu suratını.
Suratım mı kaldı? Halimi görmüyor musun?
Saçmalama. Duymadın mı doktoru? Bir süre sabredeceksin sadece. Tedavin bitince iz bile kalmayacak dedi adam.
Ben biliyorum belki biraz nankörlük gibi. Arkadaşlarımız hayatını kaybetti o gün orada. Ama şu halime alışamıyorum. Alışmak da hiç istemiyorum.
Bana bakar mısın? Bu haline, her haline, burada olmana, hayatta olmana şükredelim. Gerisini de beraber aşacağız. İnan bana bu biraz sinirimi bozuyor ama bence eskisinden bile güzel olacaksın iyileşince.
Sadece iyi hissetmem için diyorsun bunları biliyorum. Ama yarısı bile doğruysa.
Hepsi doğru. İnan bana.
Peki ne zaman ameliyat?
2 haftaya kadar yapılacak müdürüm. Tamamen iyileşeceksin diyorlar.
Üzülme, üzülme. Her şey hallolur.
Nasıl olduğunu anlamadım. Bir baktım kendimi arabanın dışında buldum.
Allah'tan basınçlı arkadan fırlamışsın.
Bak kendini fazla yorma, tamam mı?
Müsaadenizle müdürüm.
Tabii. Hadi geçmiş olsun.
Tabii tabii. Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. İşte doktor da öyle diyor. Düzelene kadar biraz böyle görüntü kirliliği yapacağım başkomiserim. Özür dilerim.
Ya saçma sapan konuşma ya. Ne demek o? Allah seni bize, sevdiklerine bağışladı kızım. Yani git dinlen. Sonra da aslanlar gibi dön işinin başına.
Başkomiserim gitmesem.
Nasıl yani?
Başkomiserim çok sıkıldım yatmaktan. Sahaya çıkamasam bile burada bir işin ucundan filan tutarım ha?
Abi zaten canını sıkmaya yer arıyor. Evde yalnız kalmasın. Bizim de olsun burada.
Lütfen.
Daha iyi bence de.
Ne diyeyim yani ben, sen bilirsin.
Sağ olun başkomiserim. Demek buraya saklandın.
Sen nasıl buldun beni?
Ne oldu? Neye sıkıldın? Ünal'a mı?
Sıkılıyoruz da ne oluyor sanki? Herif baştan aşağı şaibeli. Şansına bir teröristi vurdu diye kahraman oldu. Yetmedi bir de bizim ekibe verdiler adamı. Of anlamıyorum. Herkesin yaptığı yanına kar kalıyor. Nasıl bir dünya bu?
İyiler çok zor kazanıyor. Kötüler çok zor kaybediyor. Öyle bir dünya.
Müfettiş soruşturmasından aklanması umurumda bile değil. Eğer ki elinde kardeşimin kanı varsa, bir de kanıtlarsam. Yemin ederim gözünün yaşına bakmam.
Mesleğinden mi olmak istiyorsun? Ya da hapse düşmek? Bu mu amacın? O adi yüzünden sana bir şey olursa beni çok üzersin. Hatice teyzeyi de. Bize sen lazımsın biliyorsun değil mi?
Ne yapacağız yani? Her gün gelip mesai mi yapacağım herifle? Nasıl olacak?
Zor soruyorsun. Bunu ben de bilmiyorum. Ama bir yolunu buluruz. Beraber.
Beraber.